Birinin yanına gidiyorsunuz. Karındır, kocandır, anandır, babandır, patronundur, efendim veya herhangi bir, bir müesseseye de birine işiniz düştü. O işi o kişinin görmesini istiyorsunuz. Ama kalbinin o işe yumuşaması için ve o işin görülmesi için, Allah'ın sebeplerini yaratması için ne okunacak? İşte diyor ki, birinin bir kimseden isteği olup çabuk hallolmasını isterse o kişinin yanına giderken şu ayet-i kerime, Yusuf Suresinin altmış sekizinci ayeti ve lemmâ dehalû min haythu emarahum ebûhum ayeti kazâhâya kadar yedi kere okusun diyor. Yedi kere okuduktan sonra o kişinin yanına girsin, ona isteğini arz etsin. Allah'ın izniyle o iş görülecek. Bak hepimizin ona buna işi düşüyor. Ama esas işlerimiz Mevla'ya düşüyor. Kalpler Mevlamızın yönetimindedir. Bu ayeti yedi kere okursak hangi iş için kimin yanına gidiyorsak o iş görülür. Geçenlerde çok önemli biriyle bir işim vardı. Ümmet meselesiydi. Hakikaten bu ayeti kapıda yedi kere okudum, girdim, İnşallah işim hallolduğunu düşünüyorum. Çünkü sebepler başladı olma. Denedim. Birkaç ay evvel başıma geldi, denedim. Siz de kimden ne beklentiniz varsa önce Allah'ın ayetiyle Allah'a yalvarın. Ondan sonra bakın işiniz nasıl rast gidecek.